Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Abdulkadir Yıldırım. Bursa Teknik Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği 2. sınıf öğrencisiyim. Ayrık Yapılar dersi final ödevinde bugün infix ifadenin nasıl elde edildiğini göstermeye çalışacağım. Örnek üzerinden anlatmak istedim. Infix ifadeyi elde etmek için bu notlara, şu üçlüye sayı vermek istenirse 1, 2, 3 şeklinde sayı verilir. Biz infix ifadede 2, 1, 3 şeklinde ilerleyeceğiz ve bunu her üçlü için ayrı ayrı yapacağız. Yani bunu işimiz bittikten sonra ayrı bir nod olarak tek halinde göreceğiz bunu. İsterseniz yaparak daha iyi anlatabilirim. Burada hemen sol alttan başlayalım. 2'den başladığımızda A'yı yazdık. Hemen ne var orada? Çarpı. A çarpı B. 2, 1, 3 şeklinde gidiyoruz değil mi? A çarpı B parantezinde koyalım. İleride kafamızı karıştırmasın. A çarpı B yazdık. 2, 1, 3. 2, 1, 3 yazdıktan sonra bunu komple hepsini 2 olarak düşünüp 1'e gitmeye çalışacağız. Bir neresi? En baştaki düğümümüz şöyle. Onun işaretini koyduk. Eksi. Böyle bir parantez açalım. Bunu koyduktan sonra tekrardan yeni bir ağacımız var gibi. Bunun da ne yapacağız? En altına gideceğiz ve burası bunu da 2 numara diyebiliriz. 2 numarayı yazıyoruz böyle C. Yanında ne var? Yanında değil, özür diliyorum. Üstünde 1 numara olarak artı var. Ve sağ altta 3 numara olarak da D var. Hemen onu da böyle bu şekilde yazdık. Bunun da parantezini kapatalım. Şunun hepsini büyük bir paranteze alayım. Sağ alt ağacı. C artı D'yi yazdık. Sonra tekrardan 1 numaraya gittik. Burada ne var? Artı var. Artı. Ne var? Sağ en alta gittik. P bölü Q. Yani 2, 1, 3 şeklinde devam ediyoruz yine. P bölü Q. Bunun da parantezini kapatalım. Yapmak istediğim şeyi anlamışsınızdır. Önce sol alttan başlıyoruz. Hemen bir üstündekine gidiyoruz ve sağ alta dönüyoruz. Ondan sonra bunun işimiz bittikten sonra bunun hepsini tek bir şey gibi düşünüp bunun bir daha üstüne gidiyoruz. Yani bunun hepsini bir 2 numaralı nod olarak düşünüp bir numaraya geri dönüyoruz. Sonra bunun hepsini 3 olarak düşünüyoruz ve içine giriyoruz. Yapmak istediğimiz şey bu. Diğer bir örnek üzerinden de tekrardan anlatayım. Yine sol altta ne var? A var. A'ya gidiyoruz. A'yı yazdık yine. A çarpı ne var? Buraya gidiyoruz. Bunun da ilk başta tabii ki sol altına gideceğiz yine. A çarpı B artı, biraz aşağı kaydık. Artı C. Şöyle parantez alayım. Bunu da hepsini bir parantez alayım.
Bu tarafta sol alt ağaçta işimiz bitti. Ne yapıyoruz? Bir numaralı düğümü gidiyoruz. Bunun işaretini koyuyoruz. Sonra sağ alta dönüyoruz. Ne var burada? D var. D üssü. Evet, ne yaptık? 2, 1, 3 şeklinde gezdik. Bunun da parantezini kapattık. Tekrardan göstereyim. Ne yaptık? A çarpı buraya geliyoruz. Bunun da ilk başta hangisine? B'ye. B'den ne yapıyoruz? Artıya, oradan da C'ye. Ne yaptık? Döndük buraya. Buradan da önce buraya gidiyoruz ama önce D'sine, 2 numaraya. Oradan üsse, oradan da E'ye.